Merhaba kıymetli Prefabrikhane izleyicileri, hepinizi selamlıyorum ve sağlıklı bir gün diliyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıp bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz bu ev çok şık, gerçekten altını çiziyorum. Çok şık bir dubleks seçeneği. Metrekaresi yüz otuz metrekare. Şu anda etrafını gösteriyorum size. Gerçekten çok göz alıcı bir rengi ve dış desenleri kaplamasıyla gerçekten harika bir modelle karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu modellerin metrekare hesabını veriyorum. Bu modeli düşünerek daha büyüğünü, daha küçüğünü hesaplayarak kendinize uygun modelin fiyatını bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Yani bunun yüz otuz metre olanını değil de yetmiş metrekare olanını ben istiyorum diyebilirsiniz örneğin. Şimdi bu modelleri incelerken önce dış cephesini görüyoruz, motiflerini inceliyoruz ve iç detaylarına geçiyoruz. Bakın, çok göz alıcı, renkleriyle bir bütün oluşturan model. Çok geniş, ayrıca yüz otuz metrekare gerçekten çok geniş ve göz alıcı bir dubleks. Bu evin dış tarafında yalıtım olarak cam yünü kullanıldı. Çatısında da sandviç panel kullanıldı. Bu şekilde bilgi vereyim. Kanalı lütfen gördüğünüz logodan takip ederek desteğinizi ve yorum, beğeni, paylaşma olarak paylaşma desteğinizi özellikle naçizane talep ediyorum arkadaşlar. Evet, modeli görüyorsunuz. Üst tarafta geniş verandası, alt tarafta çıkıntı şeklinde gördüğünüz cumbası ve P V C'lerin üzerindeki karolajlarıyla tam bir bütünlük içerisinde. Ön taraftan giriş bölümünü gösteriyorum. Dış tarafında şık kaplamalar var. Çok geniş giriş kattaki verandası ve üst kattaki balkonu var bu evin. Bunları dediğim gibi tamamen değiştirebilirsiniz. Modele asla takılmayın. Eşyaları da gösteriyorum. Verandanın büyüklüğünü tamamen kavramak için. İşçilik detaylarını görmenizi istiyorum. Yani bu şekilde bir veranda yaptığınız zaman içine sığabilecek eşyaları da görmenizi bu şekilde sağlamış oluyoruz. Çok aydınlatma pencereleri büyük tutuldu ve cumbasıyla birlikte evin daha ferah olması amaçlandı. Şimdi içerisini de gezeceğiz evin.
Giriş tarafında aydınlatma ve bu süs bölümlerini görüyorsunuz. Dekorlar çok şık. Çelik kapısını gösteriyorum. Gerçekten bu evi kafanızda tasarlayıp daha küçüğünü veya daha büyüğünü yaptırabilirsiniz. Tamamen sizin ne kadar büyüklükte bir eve ihtiyacınız olduğuyla ilgili bir durum bu. Daha küçüğünü alırsanız maliyetten daha fazla tasarruf etmiş olursunuz. Örneğin yüz metrekare aldınız, iki bin beş yüz lirayla çarpıyorsunuz. yüz metrekare yalnız betonarme ile kıyaslamayın. Biraz daha geniş oluyor biliyorsunuz. Duvar boşlukları falan da giriyor. Bunlar renk seçenekleri. Kaplamalarda kullanabileceğiniz renk seçenekleri. Giriş kat genişliğini görüyorsunuz. Bu bölümde verandayı da göstereyim hemen. Bu bölümde istediğiniz şekilde oda bölmesi tasarlayabilirsiniz. Yani burayı tek parça halinde değil de birden fazla oda ve bölme şeklinde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda duvarlarda farklı farklı desenler görüyorsunuz. Bunların hepsi seçenek. Yani bununla ben dış görünümünü bu şekilde yapmak istiyorum diye talep ederseniz aynen bu gördüğünüz desenlerle kaplanabilir. Gördüğünüz gibi duvarlarda çok sayıda renk ve desen seçeneği var. Bunlar da ayrıca görülmesi için bu şekilde içine dizayn edildi. Şimdi giriş katı gördükten sonra üst tarafa doğru geçelim. Her bölümde gerçekten şık detaylar düşünüldü. Bu şekilde evin içini size göstermiş olacağım arkadaşlar. Genişliğini kafanızda tasarlamanız için. Toplam metrekaresi bu arada yüz otuz metrekare, alt üst değil. İkisi birden yüz otuz metrekare ediyor toplamda. Burada bir ayrı bölme, oda. Büyüklüğünü görmeniz açısından burayı da çekiyorum. İçerisinde de banyo, tuvalet ayrıca var burada. Şimdi buradan sonra diğer odalara geçeceğiz. Biliyorsunuz metrekare hesabı maliyette çok önemli. Bunun üzerine siz derseniz ki ben farklı lüks seçenekleri istiyorum. Bunlar maliyet kalemine eklenebilir. Örneğin banyo tuvalette daha farklı mobilya, daha lüks mobilyalar istiyorum. Mutfak dolabında çok daha e, pahalı modeller tercih etmek istiyorum derseniz tabii ki mümkün. Bunlar da eklenebilir. Açıklama bölümünde, hemen videonun altındaki açıklama bölümünde iletişim adresini ve numarasını da bırakacağım. Buradan arayarak istediğiniz modeli tasarlatıp yaptırabilirsiniz. Gerçekten şık duvar kaplamalarını görmenizi istiyorum. Yukarıda yine dekor, ledlerin alt tarafındaki dekorlar ve led ışıkla bir bütünlük içerisinde.
Bu çok geniş bir dubleks seçeneği arkadaşlar. Yani yüz otuz metrekare bayağı geniş bir alan sağlıyor size. Bu şekilde led dekorları isteyebilirsiniz. Bunu siz de yaptırabilirsiniz. Tekrar kanala desteğinizi naçizane talep ediyorum. Videoyu beğenme ve paylaşma anlamında desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Alandan kazanmak için biliyorsunuz artık açılan kapılar pek kullanılmıyor. Sürgülü pimapen kullanılıyor. Bakın balkonun genişliğine. Alt tarafta da verandanız bulunuyor. Tüm bu modeller için kanala tıklayıp kırk altı kırk yedi tane ev modeli oldu arkadaşlar. Desteğinizle, sizin desteğinizle kanal çok daha büyüdü. Görüyorsunuz balkon gayet geniş tutuldu ve veranda da çok geniş tutuldu. Odanın genişliğini tekrar gösteriyorum. Maliyet hesabı yaparken bu modeller için metrekaresini iki bin beş yüz liradan hesaplıyorsunuz. Örneğin ben bu dubleksin işte başka bir modelde de vardı biliyorsunuz. yirmi beş metrekare, yirmi beş metrekare, elli metrekare ediyordu alt üst model, alt üst kat toplamında. elli metrekarelik bir ev yaptıracaksanız iki buçukla çarpıyorsunuz. Rakamınızı bulmuş oluyorsunuz. Bunlar diğer modeller kırk altı kırk yedi model oldu. Mutlaka bu modellerden bir tanesini beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu modelleri görebilmek için kanala tıklayıp diğer videoları, tüm modelleri görebilirsiniz. Gerçekten çok şık modeller ve hem fiyat hem maliyet anlamında en uygun modelleri seçmeye çalışıyoruz. Sizden çok talep gören modelleri seçip göstermek istiyoruz. Onun için bu modellerden birisi mutlaka kafanıza yatacaktır diye düşünüyorum. Eğer kafanıza yatmazsa da tasarlayıp yaptırmanız çok mümkün. Diğer videoya kadar sağlıkla kalmanızı diliyorum. Esenlikle kalın.